Herkes görüyor mu?
Evet.
Kim? Ela görmüyor. Ela'yı görmüyorum.
Ben buradayım.
Evet, başka?
Ela ortaya gel.
Çınar. Ha.
Ela azıcık şurayı çek.
Yaman biraz eğil ki herkes görünsün. Eğil eğil. Ha. Aynen. Şimdi söyleyin bakalım. Beğendiniz mi tiyatroyu?
Evet. Evet, çok beğendik.
En çok hangisini beğendiniz?
Ben turuncu hani şey var ya petek. Ay neydi diyordu? Ben şu cadı.
Evet. Cadıyı mı? Sen?
Ben Sünger Bob'u.
Ben ıstakozu beğendim. Istakoz çok iyiydi bence.
Bence de ıstakoz. Ben de onu beğenmedim.
Evet.
Cadı.
<laughs> Tamam, hadi el sallayın o zaman, başka bir tiyatroda görüşmek üzere. Değil mi?
Ama Çınar da gelecek ve Ege de.
Tamam inşallah. Hadi bakalım.
Biz zaten her gün geliyoruz.
Evet. Herkes buraya baksın. Geç bakayım. Evet. Şimdi içeri gireceğiz. Kuralları konuşuyorum. Herkes beni dinliyor mu?
Evet.
Tamam mı? İçeride en önde oturduğumuz için çok göz önündeyiz. O yüzden çok yaramazlık yapmak yok. Ayağa kalkmak da yok. Çok sessiz bir şekilde dinleyeceğiz, tamam mı?
Demin sonra yaramaz oluyor, hep ayağa kalkıyordu o pislerden.
Evet, kalkmaması gerekiyor. Onu anlatacağız. Sonra hepinize kraker vereceğim. Elinizi sağa sola sürmeden yiyeceksiniz.
Bende var. Burada. Okey, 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 okey.
Anlaştık mı? Tamam mı? Hadi bakalım. Demir, anladın mı?
Olmadı.
Ha?
Bir şey diyeceğim, bu 100 TL bende kaldı.
Anladık mı? Onu cebine koy. Hadi bakalım.